Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi Beeses Off serisi ile D L S'nin A beş serisini kıyaslayacağız. E, hoparlörlerimiz Helix'in altı nokta üç üç yol crossover'lı bir hoparlörü. Pasif e, kullanıyoruz. Ana ünitemiz Alpine R serisi. Şu şekilde. E, şöyle bir switch'imiz var. Bir bu tarafa bana doğru çekince D L S oluyor. Diğer tarafa Beeses oluyor. Yavaş yavaş denemeye başlayalım. Şarkıya geçelim. Evet. Şu an D L S amfimiz çalıyor. Şimdi Beeses. D L S. Beeses. D L S. Beeses amfide üstler daha açık çalıyor. Şu an D L S. Şöyle de göstereyim. Beeses. D L S.